Tamam baba, gelirse dersin.
Ben demem, sen gelince sen dersin.
Allah razı olsun Mahmut Bey. Mahmut senden Allah razı olsun.
Senden de.
Abi metal derken arabanın metal.
Aleyküm hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Zihni Battal, Bayburtluyum. 87'den beri burada ayakkabı tamir işi yapıyoruz. Babamla beraber.
Amca babanız.
Babamla beraber. 87'den beri buradayız.
87'den beri.
Kaynarca bizi tanır, Kaynarca ahalisi.
Mesleğinizi biraz anlatır mısınız? Bu meslek yok olmaya yüz tutmuş, usta çırak ilişkisi var mı?
Öldü.
Biraz anlatır mısınız?
Bu meslek yok olmaz ama tabii eskiki şey de yok yani. Eskiki tamirat, eskiki çok tamir işleri yok. Ama şükürler olsun yine rızkımız çıkıyor. Geçiniyoruz. Elhamdülillah, şükürler olsun.
Neden insanlar ayakkabılarını eskisi gibi tamir ettirmiyor?
Niye tamir ettirmiyor?
Zenginler alıyorlar.
Kaliteli ayakkabı tamir ediliyor. Orta ayakkabı tamire gelince tamir fiyatı şeyini geçtikten dolayı ayakkabının değmiyor yani, masrafını korutmuyor. Ama kaliteli olursa değiyor, yaptırıyor. Ucuz ayakkabı zaten ömrü bitiyor yani, tamire de gerek kalmıyor.
Bazı meslekler var işte bakırcılık, sepetçilik, bunlar kaybolmaya yüz tutmuş meslekler.
Evet.
Ama bu meslekte 90'lı yılların vazgeçilmez mesleklerinden de.
Evet.
Ne öneriyorsunuz bununla ilgili, yani bu mesleğin devam etmesiyle alakalı?
Ne önerelim? Yani
Fabrikalar var, fabrikalar yapıyor. Fabrika. Bunlar kaldı. El işi yapıldı, el işi yapılmıyor.
azaldı yani. Şu an Kaynarca'da diyelim 20 tane varsa şimdi kaldı diyelim 3 tane kaldı yani.
Ayakkabı hazır ya, hazır hazır yapıyor.
Ne oluyor? Az az oluyor. Yani. Tamir işi şey oluyor.
Hazırda şahane.
Şimdi öyle kaliteli ayakkabı yapıyor ki tamire bile gerek kalmıyor. Tamir artık yırtılana kadar adam giyiyor yani.
Evet. Buyurun.
Peki, kolay gelsin diyoruz.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Abi. Şunun içi cırt gitmiş. Başka bir şey yok. Olur mu?
Bir tanesini.
Erkek o.
Tabii olur. Tabii.
Tamam.
Poşeti de ver.
Ha, teşekkür ederim. Ne zaman gelirsen.
Yarın alırsınız. Neydi isminiz?
Bir kız gelir Sare desin.
Sare. Tamam. Sare.